Elazığ'da geçen yıl 24 Ocak'ta yaşanan depremde evleri yıkılan veya ağır hasar gören aileler yapımı tamamlanan yeni konutlarına yerleşti. Merkez üssü Sivrice ilçesi olan 41 kişinin hayatını kaybettiği 6,8 büyüklüğündeki depremde binlerce evin ağır hasar gördüğü Elazığ'da depremzedelerin konut ihtiyacını karşılamak için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koordinesinde TOKİ tarafından 19 farklı yerde yapımına başlanan 20.118 konuttan 8.000'i tamamlandı. Bu konutlardan 3.319'u kura çekimiyle vatandaşlara teslim edildi. Kendilerine teslim edilen konutlarına heyecanla yerleşen depremzedeler depremin birinci yılını yeni konutlarında karşıladı.
Yani Allah razı olsun yani devletimizden, Cumhurbaşkanımızdan. Çok teşekkür ederiz Cumhurbaşkanımıza. Çevre Bakanımız. Allah razı olsun yani hele. Daha ne olsun yani, daha ne isteyelim yani biz.
Dört bir taraftan yani Elazığ'ımıza sahip çıkıyor. Her yerde, her yerde TOKİ evler yapıyor, yeni siteler yapıyor. Birkaç yıl sonra ben Elazığ'ı düşünemiyorum. Yani müthiş bir kent olacak. Çünkü Elazığ yıkıldı, bitti, mahvoldu yani deprem her tarafı sarstı.
Devletin tüm imkanlarıyla kendilerine sahip çıktığını söyleyen depremzede aileler bir yaşam alanı olarak planlanan konutlarda yaşamını sürdürmekten mutluluk duyuyor.
Bize yani lüks lüks evler yaptılar. Alanlarımızda görüyorsun park ve bahçeleri büyük. Yollarımız genişledi. Allah devletten razı olsun.